Arkadaşlar hepinize merhaba. Olağanüstü Matematik Soru Bankası'nın soru çözümüne devam ediyoruz. Bu videoda rasyonel sayılar bir ve iki nolu videoyu çözeceğim. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Arkadaşlar ilk soru bir ondalık sayı sorusu. Şimdi şöyle yapacağız. Muhtemelen biliyorsunuz. Bunu şu şekilde yazacağız işte K bölü. Bakın virgülden sonra iki basamak var. K bölü yüz. Virgülden sonra bir basamak var. K bölü on diyeceğiz. Virgülden sonra bir basamak var. K, K iki basamaklı sayısı bölü on diyeceğiz. Şimdi burada sadece şuna dikkat ediyorsunuz. Burasını K, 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 K iki basamaklı sayı. Yani burasını on K artı K şeklinde ifade edeceksiniz. Yani şu, sonra payda eşitleyeceğiz. Burası, yani burası ne olacak en sondaki şu ifade arkadaşlar. on bir K bölü ne olacak? on olacak. Şimdi payda istiyoruz. Burada payda isterseniz bunu neyle çarpacağız? on ile çarpacağız. on ile çarpacağız. Birincisi K. İkincisi on K gelecek oradan. Üçüncüsünden bakın on bir K. Onu da on ile çarparsanız ne gelecek? yüz on K gelecek. Bölü neyimiz var? yüzümüz var. Şimdi paydamızda bakın burada K bölü ne arkadaşlar? Virgülden sonra üç basamak var. K bölü bin. Bunu ters çevireceğiz. bin bölü ne olacak? K olacak. Şimdi şu ifadeye bakarsak, neyse şurayı bir toparlayalım. Bakın burası yüz yirmi bir K bölü yüz çarpı bin bölü K diyeceğiz. K'larla vedalaştık. iki sıfır sildik. iki sıfır sildik. Şimdi şurası da arkadaşlar, burayı da yine K bölü K bölü on şeklinde yazdık. Burayı da ters çevirsek ne olacak bakın. on K bölü ne olacak? K olacak. Yine K'la gelecek. Buradan bir de bölü on gelecek arkadaşlar. Bölü on. Şimdi burası neydi? bin iki yüz onu neye böleceğiz arkadaşlar? ona böleceğiz. Cevap ne diyeceksiniz? yüz yirmi bir. Şimdi ikinci soruyla devam ediyoruz. İkinci soruda arkadaşlar yine bir payda işleme sorusu. Daha sonra bölme yapacağız. Yukarıda payda istersek arkadaşlar bunu neyle çarpacağız? iki ile. Burayı neyle çarpacağız? beş ile. Ne yapacak? Bakın sekiz. sekiz bölü on yapacak. Diğeri de arkadaşlar beş ile çarparsak yirmi beş bölü ne yapacak? on yapacak. Payda da payda istersek üç kere üç dokuz. iki tane diyeceğiz arkadaşlar. on bir bölü üç diyeceğiz. Yukarısı bakın otuz üç bölü on oldu. Aşağıyı ters çeviriyoruz. üç bölü on bir. Burada aşağıyı ters çevirdik. üç bölü on bir. Burada arkadaşlar on birleri sadeleştirsek burada ne kalacak? üç kalacak. üç kere üç dokuz. dokuz bölü on diyeceğiz. dokuz bölü on'da ne eşit? sıfır virgül dokuz. Şimdi üçüncü soruyu Ö S Y M'nin sevdiği sorulardan biri. Artık rasyonel sayıları böyle size çiçek gibi vermiyorlar arkadaşlar. Siz yazıyorsunuz genelde. Şimdi tef kelimesinin harflerine bakın, bazı bölgeler kırmızıya boyanmış. Devamında şöyle diyor. F harfinde en çok kaç kare boyanırsa her bir harfin boyalı bölgelerin alanının harfin alanına oranı toplam birden küçük olur. Şimdi bakın burası arkadaşlar iki tane boyalı. Tüm bölgeyi sayalım. üç, dört, beş, altı, yedi. iki bölü yedi.
Şimdi burası arkadaşlar bakın kaç bölge boyalı ikinci harfte? dört bölge boyalı. Hepsini sayalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. dört bölü on diyeceğiz. Üçüncüde arkadaşlar kaç tane boyayacağız diyor. Bakın burada x tane bölgeyi boyayacağız. X tane kutuyu boyayacağız burada. X bölü diyeceğiz. Orayı sayalım. üç, dört, yedi ve dokuz. X bölü dokuz. Bu toplamın arkadaşlar neyden küçük olmasını istiyoruz? birden küçük olmasını istiyoruz. Bu toplamın neyden küçük olmasını istiyoruz? birden küçük. Bunu şöyle yapalım. iki bölü yedi. dört bölü onu sadeleştirdim. iki bölü beş. Artı x bölü dokuz toplamının birden küçük olmasını istiyoruz. Ben şurada paylaşıyorum arkadaşlar. Sadece şunun ikisi beş ile çarptım. yedi ile çarptım. Bakın orası ne yaptı? iki kere beş on. iki kere yedi on dört. Bölü ne diyeceğiz? otuz beş diyeceğiz. Buna küçüktür. Pardon, x bölü dokuzu unuttuk. Artı x bölü dokuzumuz var. Bu küçükmüş arkadaşlar bir. Şimdi bakın burası ne yapacak? Burası yirmi dört bölü otuz beş yapacak. Artı x bölü dokuz küçüktür ne diyeceğiz? bir diyeceğiz. Şimdi karşıya atalım. X bölü dokuz küçüktür. Şimdi bir eksi yirmi dört bölü otuz beş olacak bakın karşıya atarsak. Bu da yine payda istersek otuz beşte yirmi dört çıkar. on bir bölü otuz beş. Buradan içler dışlar çarpımı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın otuz beş x küçüktür doksan dokuz oldu. otuz beş ile dokuz ile çarptık. Şimdi bu x tane, yani bir tam sayı olmak zorunda. iki tane ya da üç tane boyayacağımız için. Şimdi en çok kaçtır diye sormuş. X'e bir verseniz bakın burayı sağlar. iki verseniz yetmiş doksan dokuzdan küçük yine burayı sağlar. üç verseniz yüz beş olacak. doksan dokuzdan büyük olacak. Sağlamayacak. Ne diyeceğiz arkadaşlar? iki tane diyeceğiz. Yanlış işaretledik. iki tanesini boyayacağız. üç versek sağlamayacak çünkü. Şimdi arkadaşlar geldik buna. K ve L çarpımı kaçtır diye soruyor. Şimdi burada da arkadaşlar ifadeler gözünüzü korkutmasın. Burada K ve L'yi bas, e, şey normal payda isteyelim. Bakın dört kere bir dört bir daha K beş bölü dört. Devam ediyorum. beş kere bir beş. beş kere bir beş bir daha. Orası altı bölü beş olacak. Yine payda istiyorum. yedi bölü altı olacak. Bu şekilde devam ediyoruz. otuz sekiz bir daha. otuz dokuz bölü ne olacak arkadaşlar? otuz sekiz. Şimdi üç kere bir üç bir daha çıkardınız iki bölü üç. dört kere bir dört bir çıkardınız üç bölü dört. beş kere bir beş bir çıkardınız dört bölü ne diyeceğiz? beş diyeceğiz. Bu şekilde devam ediyoruz. otuz dokuzdan bir çıkardınız otuz sekiz bölü ne diyeceksiniz arkadaşlar? otuz dokuz. Şu şekilde paydayı eşitledik. Bakın K arkadaşlar yukarıda otuz dokuz kaldı, aşağıda ne kaldı? dört kaldı. Bu şekilde sadeleştirdik. Bu sefer yukarıda ne kaldı? iki kaldı. Aşağıda ne kaldı? otuz dokuz. Bunun ikisini çarpmamızı istiyor arkadaşlar. otuz dokuz bölü dört çarpı iki bölü otuz dokuz diyeceğiz. otuz dokuzlarla vedalaşacağız. iki bölü dört sadeleştirdiğinizde ne diyeceksiniz? bir bölü iki. Yine arkadaşlar yine basit bir soru. Sadece işlem sırasına dikkat edeceğiz. Önce bölmeyi yapacağız bakın şu pay kısmında. Yani bir bölü dördü tutacağız. iki bölü üç, üç bölü ikiyi ters çevirsek iki bölü üç olacak. İkiler sadeleştirdi. Bakın burası bir bölü altı. Yani şurayı ne bulduk? bir bölü altı bulduk. Eksi iki. Burada yine payda istersek bakın altı, burada dikkat edin arkadaşlar. altı ile eksi ikiyi çarpıyorsunuz. Eksi on iki, bir ekliyorsunuz. Eksi on bir bölü altı diyorsunuz. Payı hallettik. Pay eksi on bir bölü altı oldu. Devam ediyoruz. Şimdi Şurayı halledelim. iki kere iki dört. bir çıkardınız. Burası üç bölü iki. Şimdi şurada yine dikkat ediyoruz. Bakın burası artı bir diye düşüneceğiz. dört ile eksi biri çarptınız. Eksi dört bir daha eksi üç bölü dört. Orası bakın bir bölü eksi üç bölü dört olacak. Onu da ters çevireceğiz. Eksi on bir bölü altıyı tuttuk. Bakın üç bölü ikiye şimdilik bir şey yapmıyor. Şurada bölmeyi yapıyoruz. Burayı terslerseniz arkadaşlar bir bölü x bölü y direkt y bölü x eşittir. Burayı ters çevirseniz burası eksi dört bölü ne olacak? üç. Şimdi payda da payda istiyoruz arkadaşlar. Burayı neyle çarpıyoruz? üç ile. Burayı neyle çarpıyoruz? iki ile. Yukarısı eksi on bir bölü altı. Aşağı bakın üç kere üç dokuz. iki kere dört sekiz bölü ne diyeceğiz? altı diyeceğiz. Bu da bir bölü altı. Bunu da sadeleştireceğiz. Eksi on bir bölü altı çarpı altı bölü bir diyeceğiz. altılarını götürünce cevap ne diyeceksiniz? Eksi on bir. Şimdi devam ediyoruz. Yukarıdaki soruya benzer bir soru. Şimdi önce şu alttan başlıyoruz arkadaşlar. Bakın şuradan başlıyorsunuz. iki kere bir iki bir çıkardınız. bir bölü iki. Bakın burası bir bölü bir bölü iki olacak. Bunu da ters çevirirseniz iki yapacak. O zaman şurası ters çevirirseniz bakın iki bölü bir yapacak. O da iki. Şurası arkadaşlar bir bölü beş eksi iki oldu. Yine burada da yapıyoruz. Bakın beş tane eksi iki eksi on. Bir daha eksi dokuz bölü beş diyeceğiz. Yine bakın yukarıda bir var. bir bölü eksi dokuz bölü beş diyeceğiz. Ters çevirsek eksi beş bölü ne olacak? dokuz. Şimdi bakın şurayı bir toparlayalım. Şurayı arkadaşlar ne bulduk? Ters çevirdikten sonra eksi beş bölü dokuz bulduk. Gerisini yazıyorum bakın. Şurayı da payda isteyelim. dört kere iki sekiz. bir daha dokuz bölü dört. Eksi. Yukarıda ters çevireceğiz bakın. Birinci aynen tutup ikinciyi ters çeviriyorum. iki bölü üç diye. Şimdi paydayı yazıyorum. üç eksi. Burayı ne bulmuştuk? Eksi beş bölü dokuz bulmuştuk. üç eksi eksi dersek artı beş bölü dokuz yapacak. Şimdi biraz daha düzenleyeceğiz. dokuz bölü dört eksi yukarısı sekiz bölü üç oldu. Burada dokuz kere üç yirmi yedi beş daha otuz iki bölü ne oldu? dokuz oldu. Şimdi dokuz bölü dört eksi sekiz bölü üçü tuttum. dokuz bölü otuz ikiyi ters çevirdim. Bakın dokuz bölü otuz iki oldu. Şimdi burada sadeleştirme yapıyoruz. Burada ne kaldı? üç kaldı. Burada sadeleştirdik ne kaldı? dört kaldı. dokuz bölü dört eksi üç bölü dört arkadaşlar. dokuz bölü dörtten de üç bölü dört çıkartırsanız ne gelecek? altı bölü dört. Sadeleştirdiğinizde ne diyeceksiniz? üç bölü iki. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda bakın size bir işlem tanımlamış şekillerle. Önce bir burayı iyice bir anlayın. Mesela mavi kutu arkadaşlar önce çarpıp sonra toplam, topluyoruz, oranlıyoruz. Kırmızı kutu da önce topluyorsunuz sonra çarpıp oranlıyorsunuz. Önce kırmızı kutuları yapacağız bakın. Kırmızı kutu ne yapıyordu? Sayıları toplayıp çarpımı oranlıyorsunuz. Bakın dört ile eksi ikiyi topladınız. Şu mavi kutu bir saniye şunu da biz mavi yapalım.
Şu şekilde yapalım bakın. Şimdi sayıları önce kırmızı kutuya yapıyoruz bakın. Sayıları topluyoruz. Toplarsanız iki yapar. Sonra paydaya da çarpımı yazıyorsunuz. Eksi sekiz. Bunları toplarsanız ne yapar? Eksi üç yapar. Paydaya da çarpımı yapıyorsunuz. Eksi on sekiz. Şimdi mavi kutu ne yapıyor? Mavi kutuda önce çarpıyorsunuz. Sonra topluyorsunuz. Yani eksi iki bölü sekiz de sadeleştirelim. Eksi bir bölü dört. Bakın mavi kutuda önce çarpıyoruz arkadaşlar. Çarpı diyeceğiz. Burası bir bölü altı yapar. bir bölü altı ile çarptım. Bunu neye böleceğim? Toplamına. Eksi bir bölü dört artı bir bölü altı. Şimdi yukarısı eksi bir bölü yirmi dört. Paydaya geçtik. Payda da payda istiyoruz yine. Burayı neyle çarpacağız? üç ile çarpacağız. Burayı iki ile çarpacağız. Eksi üç artı iki bölü on iki olacak. Dolayısıyla bu da eksi bir bölü ne? on iki. Bunu ters çevireceğiz. Eksilerini götürecek zaten. bir bölü yirmi dördü tuttuk. on iki bölü bir diye ters çevirdik. on iki bölü yirmi dört o da ne olacak arkadaşlar? Yine bir bölü iki. Şimdi hangisi diyor arkadaşlar dokuz bölü on ikiye denk değildir diyor. dokuz bölü on ikiyi sadeleştirirseniz üç bölü dördü arıyorsunuz arkadaşlar. A şıkkı gördüğünüz gibi üç parça boyalı. Toplam parça sayısı dört. Burada gördüğünüz gibi iki, dört, altı parça boyalı. Toplam parça sayısı sekiz. Bu da üç bölü dörde denk. Yani Edirne çok bariz gözüküyor. Bakın Edirne'de dört parça boyalı arkadaşlar. Toplam kutu sayısı ne? altı. iki bölü üç bu üç bölü dörde denk değil. Diğerlerini de kontrol ederseniz üç bölü dörde denk olduğunu göreceksiniz. Şimdi burada bir ibre sorusu vermiş. Yine Ö S Y M sorularına benzer bir soru arkadaşlar. İşte eşit aralıklarla bölünmüş. Burada sadece aralıkları dikkatli sayalım. Zaten bakın bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. iki birimi beş parçaya bölmüş. Yani buradaki yine bakın bir, iki, üç, dört, beş. iki birimi beş parçaya bölürsek oradaki her bir aralık arkadaşlar iki bölü beş. Şimdi işte burada diyor mavi ibrenin gösterdiği değer diyor. Şimdi bakın on iki küsür olacak bir kere arkadaşlar. on ikiden fazla olacak. Yani on iki küsür derken on ikiden fazla olacak. Şimdi kaç tane ibre geçmiş bakın mavi çizgi geçmiş. Mavi ibre bir, iki, üç. Yani üç tane iki bölü beş gitmiş bakın. on ikinin üzerine üç tane iki bölü beş gitmiş. O da altı bölü beş yapar. altı bölü beşte ondalık yazarsak cevap şıkları ondalık olduğu için bu altı bölü beş arkadaşlar bir virgül iki. Nasıl ondalık yazdık altı bölü beşi? Ya böleceksiniz ya da payı ve payda iki ile çarpın. on iki bölü on yapar. on iki bölü onda nedir arkadaşlar? bir virgül iki. Biz on ikinin üzerine ne ekleyeceğiz? bir virgül iki ekleyeceğiz. O da ne? on üç virgül iki olacak. Şimdi bir eczanede kullanılan, bulunan, kullanılmamış bir ağrı kesici ilaç kutusu görseli verilmişti. Bakın tabletin bir kısmını çıkarmış arkadaşlar. Her tablette diyor on altı hap vardır diyor arkadaşlar. Her tablette on altı hap vardır diyor. Şimdi toplam üç film tablet diyor. Yani buradaki toplam hap sayısı arkadaşlar kırk sekiz. Sonra devamında sorunda bakın ne diyor. Hapların her biri eşit ağırlıkta olduğuna göre diyor. Hapların görünen kısımlarının ağırlığının, şuradaki görünen haplardan bahsediyor arkadaşlar. Görünmeyen kısımlarının ağırlığına oran nedir?
Şimdi görünen bölü görünmeyen diyor arkadaşlar. Hangisi olabilir diye soruyor. Hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar yani şurayı toplarsanız, şimdi burayı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hapların her birinin bir gram olduğunu düşünün arkadaşlar. Burada toplam kırk sekiz gram hap var arkadaşlar. Bakın burada sekiz tanesi çok bariz gözüküyor. Şuradakiler biraz yarım yani. Böyle tam hepsi gözükmüyor ya da yarısı gözüküyor. Yarısından biraz fazlası gözüküyor bazılarının. Şimdi sekiz artı buradaki görünenlerde arkadaşlar yani hepsini yarım gram seçsek, yarım gram seçsek burası ne yapacak? Birer gram yapacak. Bakın şurası bir, burada bir yapacak. sekiz artı iki toplam kaç gram olacak? on gram olacak. E, görünmeyenlerde ne? Tabi arkadaşlar yaklaşık ya zaten olabilir diye soruyor arkadaşlar. Ben bunu yaklaşık olarak söylüyorum. Yani şunların her birini yarım gram kabul ettim. Aslında yarım gramdan da biraz fazla gözüküyor bunlar. Şimdi biz yarım grama göre hesaplayacağız. Ona göre yorum yapacağız arkadaşlar. Yarım grama göre hesaplayacağız. Ona göre yorum yapacağız. Şimdi sekiz artı iki yani görünen kısım on. O zaman görünmeyen de arkadaşlar ne? kırk sekizden on çıkartın. Görünmeyenler de arkadaşlar otuz sekiz. Zaten bize görünen bölü görünmeyeni soruyor. Olabilir diye sormuş. Şimdi on bölü otuz sekiz arkadaşlar. on bölü otuz sekiz o da ne? beş bölü on dokuz. beş bölü on dokuz. Şimdi beş bölü on dokuz. beş bölü on dokuz. Şimdi beş bölü on dokuzun ondalık değerini bulacağız arkadaşlar. beş bölü on dokuzun ondalık değerini bulacağım. beşi on dokuza bildiğiniz bölüyorsunuz arkadaşlar. beş bölü on dokuz. Ondalık değerini bulacağız. Yani işte beşi on dokuza böleceğiz. Tabii ki yok. Buraya virgül attık. Buraya sıfır attık. ellide on dokuz kaç kere var? iki. otuz sekiz diyeceğiz arkadaşlar. Burada ne kaldı? on iki kaldı. on ikide on dokuzda yirmi olsa altı kere olacak arkadaşlar. Yine buraya bir sıfır atacağız. yüz yirmi altı. Yani sıfır virgül yirmi altı yaklaşık arkadaşlar. Sonra cevap şıklarını böleceğiz arkadaşlar. Cevap şıklarını buna yakın olan. Hatta bizim şimdi bizim bulduğumuz biraz eksik. Çünkü ben burası bakın burası sanki yarım gramdan fazla gibi gözüküyor dedim. Yani bizim bulduğumuz on bölü otuz sekiz cevap şıkları bundan biraz daha fazla olabilir arkadaşlar. Cevap ben orayı yarım gram kabul ettim. Bundan daha fazla olabilir. Şimdi cevap şıklarını ondalık yazacağız arkadaşlar. Yani üç bölü sekiz diyeceğiz. üç bölü sekiz bu sıfır üç yüz yetmiş beş yapacak arkadaşlar. beş on ikiye böleceğiz yine. Bu sıfır kırk bir. Sonra dört on beşe böleceğiz arkadaşlar. dört bölü on beş yapacağız. Bu sıfır yirmi altı arkadaşlar. Bakın bu oldukça yakın oldu. sıfır yirmi altı devam ediyor arkadaşlar. sıfır yirmi altı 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 devam ediyor bu şekilde. O yüzden cevap bu diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bunlar sıfır üç yüz yetmiş beş ya da beş bölü on iki bulduğumuz cevaptan daha uzak. Şimdi şöyle devam edeceğiz. İkinci teste devam ediyoruz. İkinci testte yine bir ibre sorusu arkadaşlar. ÖSYM'nin sevdiği sorulardan biri yine. Bu tarz soruları son yıllarda ÖSYM ısrarla soruyor. Yakıt deposu altmış dört litreymiş.
Eş bölmeli diyor. O zaman hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz bölme arkadaşlar. O zaman altmış dört litre ise her bölme sekiz litre yapacak arkadaşlar. Depodaki benzinin kırk litresi kullanıldığında diyor. Kalanı soruyor arkadaşlar bize. Dikkat edin. Yani kırk litreyi kullanırsak tabii ki depodaki kalan ne olacak arkadaşlar? Kalan yirmi dört litre olacak. Şimdi depomuz altmış litreydi. E o zaman ibre ne olacak? üç tane atlayacak arkadaşlar. üç tane atlarsa nereye gelecek? Ceyhan. Şimdi kenar uzunlukları diyor santimetre cinsinden verilen diyor. Eşkenar üçgen, kare, düzgün beşgen gösterilmiştir diyor. Sırala diyor. Neyi sıralayacağız arkadaşlar? Çevresini sıralayacağız. Şimdi arkadaşlar bakın burada tam kısımları yirmi. Bunun çevresi yirmi ile üçü çarparsanız altmış artı bir şeyler gelecek arkadaşlar. on beş ile dördü çarparsanız yine altmış artı bir şeyler gelecek. on iki ile beş çarparsanız altmış artı ondalık kısım gelecek. Şimdi bakın burada ondalık kısım bize soru çözecek. Şimdi bunların ondalık kısmı, yani üçgenin ondalık kısmı şöyle gidiyor arkadaşlar. üç yüz kırk beş devrediyor. Sürekli üç yüz kırk beş yazdığınızı düşünün. Karenin ondalık kısmı üç virgül kırk beş devrediyor. kırk beş yazacaksınız sürekli bundan sonra. Beşgenin ondalık kısmı da arkadaşlar beş devrediyor bakın. üç yüz kırk beş yazıp sürekli beş yazıyorsunuz. Şimdi ondalık kısmı büyük olan tabii ki çevresi daha büyük olacak. Buraya dikkatli bakarsanız şimdi buna A demişti galiba. Buna B, buna C demişti. Hangisinin ondalık kısmı? üç yüz kırk beşler hepsinde ortak zaten arkadaşlar. Dördüncü rakama bakın. beş, dört, üç. O zaman en büyük kim diyeceğiz? C, sonra B, sonra A diyeceğiz arkadaşlar. C, B, A. Sonra yine bir kova sorusu. Şimdi arkadaşlar ne diyor? B güğümün neyse üç adet boş güğüm gösterilmiş diyor arkadaşlar. B güğümüne bir kova süt konuldu. Güğümün bir bölü sekiz. Bakın o zaman buradan kovanın hacmini bulabiliriz arkadaşlar. B kovası beş V. Bir kova doldurduğumuzda bunun bir bölü sekiz oluyormuş. beş V bölü sekiz. Bir kova arkadaşlar beş bölü beş V bölü sekiz. Şimdi aynı kovayla A ve C güğümlerine birer kova su koyuluyor. A güğümünün dolu kısmı. Şimdi kovanın hacmi bu zaten arkadaşlar. A'dakini hesaplıyoruz bakın. Kova, bir kova doyarsam dolu kısım beş V bölü sekiz olur. A güğümünün dolu kısmının tamamının oranı. Zaten A'nın tamamı üç V arkadaşlar. Buradan V'leri sadeleştirsek bu beş bölü yirmi dört. A'daki oranımız beş bölü yirmi dört. Yine C'dekini de bulacağız. Yine dolu kısım bir kova koyarsak beş V bölü sekiz olacak arkadaşlar. Tamamı da ne? dokuz V. Bunu da sadeleştirsek beş bölü kaç yapacak? yetmiş iki. İkisini ne yapıyor? Topla diyor arkadaşlar. Arkadaşlar beş bölü yirmi dört ile beş bölü yetmiş ikiyi ne yapacaksınız? Toplayacaksınız. Bu da ne yapacak? üç ile eşitleyeceğiz. üç ile çarparsanız on beş, yirmi bölü yetmiş iki mi? Evet, yirmi bölü yetmiş iki. Onu da dörde bölün beş. Paydayı dörde bölün on sekiz. beş bölü on sekiz diyeceksiniz. Şimdi yine bir pasta sorusu. Pasta sorusu, kek sorusu mu? Ne diyor? Üzümlü kek tarifinde kullanılan malzemeler verilmiştir arkadaşlar. Şengül elindeki margarin miktarı tarifteki margarin miktarının üç bölü dördü kadar olduğuna göre. Şimdi normalde arkadaşlar Şengül'ün tarifinde ne kadar margarin var? Bakın gözüküyor üç yüz kırk gram. Ama elindeki margarin bunun üç bölü dördü kadarmış arkadaşlar. üç bölü dördü kadarmış. üç yüz kırkı da dörde bölelim.
ikiye bölsek yüz yetmiş, bir daha daha ikiye bölün seksen beş. üç ile çarpın. iki yüz elli beş. Yani bizim elimizde arkadaşlar iki yüz elli beş gram margarin varmış arkadaşlar. Tamam. Ne kadar eksik o zaman? üç yüz kırktan iki yüz elli beş çıkartırsanız seksen beş gram eksik bizim margarinimiz. Bu eksik margarin. Sonra devamında ne diyor bakın. Şengül eksik kalan margarin miktarının yerine ilave olarak kabartma tozu. Zaten kabartma tozumuz neydi? altmış beş. Eksik olan margarin yerine de seksen beş gram eksikti. Kabartma tozu koydum. Kabartma tozu arkadaşlar toplam ne yapacak? yüz kırk yapacak. Şengül'ün yaptığı üzümlü kekin kaçta kaç kabartma tozudur? Kabartma tozunu yüz kırk bulduk arkadaşlar. Tüm hepsini toplayacağız. Topluyorum. beş, beş, on. Elde var bir. sekiz, dört, on iki, on üç, yirmi iki, yirmi sekiz, bir de elde yirmi dokuz. üç, bir, dört, dokuz, on iki, on altı, bin sekiz yüz doksan. Bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? bin sekiz yüz doksan diyeceğiz. Sıfırlarla vedalaştık. on dört bölü ne? Burayı yanlış topladık. Ya burası arkadaşlar kabartma tozunu yanlış topladık. altmış beş, seksen beş daha yüz elli yapar. Bir saniye, burası yüz elli olacak. Tamam. yüz elli kabartma tozu arkadaşlar, kabartma tozu yüz elli. yüz elli bölü bin sekiz yüz doksan. Sıfırlarla vedalaşıyorsunuz. Sıfırlarla vedalaşırsanız on beş bölü yüz seksen dokuz gelir. on beş bölü yüz seksen dokuz arkadaşlar sadeleşecek. üçe böl üçe böl beş bölü altmış üç olacak. Şimdi babası Çağlar'a her bir kutuda her gün birer tane çikolata yemesi için üç kutu almış arkadaşlar. Birer tane alacak bakın. Her bir kutudan her gün birer tane. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan alıyoruz arkadaşlar. Sayılarla ilgili bilgi vermiş. Bakın yeşil kutudaki sayı mavi kutudaki sayının yarısıdır. Yeşil kutu mavinin yarısıymış arkadaşlar. Yeşil mavinin yarısı. O zaman bu x arkadaşlar mavi iki x. Yeşil kutudaki sayı mavi kutudaki sayının yarısı. Kırmızı kutudaki sayı da diyor yeşil kutunun dört katı. Yeşilin dört katı. Burası ne olacak? dört x arkadaşlar. X, iki x, dört x. Şimdi kırmızı kutudaki tam onu söyledik. Çağlar yeşil ve mavi kutudaki çikolataları yirmi dört günde bitirdiğine göre. Arkadaşlar şimdi burada şunu yapmıyorsunuz. Yani üç x'i yirmi dört günde yedim demiyorsunuz. Şimdi her birinden birer tane yiyoruz. Zaten şimdi her birinden birer tane yersek her gün birer tane alıyoruz her birinden. İlk önce yeşil biter arkadaşlar. Sonra kim bitecek? Mavi bitecek. En son ne bitecek? Kırmızı bitecek. Şimdi mavi ve yeşil bittiği dediği arkadaşlar iki x'in bittiği süreyi söylüyor. iki x, iki x zaten yeşil önce bitecek. Siz maviden yemeye devam edeceksiniz. Her gün birer tane birer tane. Mavi daha bitmeyecek. iki x'i o zaman biz iki x'i kaç günde bitirmişiz arkadaşlar? yirmi dört günde. Dolayısıyla her x'i kaç günde bitireceğiz arkadaşlar? on iki günde bitireceğiz. Bize on iki günde bitireceğiz. Bize dört x kaç günde biter diye soruyor. Tabii ki o da kaç günde bitecek arkadaşlar? kırk sekiz. Bakın her gün her birinden birer tane alıyoruz. Yani her biri aynı anda bitmeye devam edecek arkadaşlar. Yani önce bir kutuyu bitirip sonra devamına geçmiyorsun.
Şimdi Selahattin farklı renk ve uzunlukta üç silgisinden en uzun ve en kısa olayı ölçmüş. Hemen biz de Selahattin'in ölçtüğü yeri ölçelim. Şimdi arkadaşlar bakın burasını kaça bölmüş? bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. beşe bölmüş. Yani buradaki her biri bir santim arkadaşlar. Yeşil silginin boyu gözüküyor o zaman beş, iki daha. Bu yedi santim arkadaşlar. Mavi ne? Burayı yine neye bölmüş? Bakın bir, iki, üç, dört, beşe bölmüş. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman buradaki her bir aralık da bir santim. Bu da arkadaşlar bir, iki, üç, dört santim. dört santim de kısa. O zaman bizim silgimiz Selahattin'in şu uzunluğu verilmeyen silgisinin uzunluğu x diyelim ona. dört ile ne arasında olmalı arkadaşlar? yedi arasında olmalı. Şimdi aşağıdakilerin hangisi olabilir diyor. Cevapları çözeceğiz arkadaşlar öncüleri. dört ve yedi arasında olanlar cevap olacak. Şimdi ondalık sayısı olanı şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani kısa yol böyle yirmi üç bölü on, işte yirmi üç bölü yüz yazmadan virgülden sonraki basamak sayısını eşitleyebilirsiniz. Bakın virgülden sonra bir basamak var. Eksik olana sıfır atıyorsunuz. Ondan sonra hiç virgülü görmeyin arkadaşlar. iki yüz otuz yirmi üçe bölün on. Yine bakın burada virgülden sonra bir basamak var. Aşağıda virgülden sonra bir basamak var. yetmiş ikiyi on ikiye bölün altı. ondan altı çıkartın dört. Bizim silgimizin uzunluğu dört ile yedi arasında olacaktı. Bu cevap olamaz arkadaşlar. Şimdi burada devirli sayı. Bunları şöyle alt alta yazıp toplayabilirsiniz arkadaşlar. üç virgül sekiz yüz kırk yedi devrediyor. Sürekli kırk yedi kırk yedi yazacaksınız bakın. Diğerinde de iki virgül doksan yedi devrediyor. Sürekli doksan yedi, doksan yedi, doksan yedi yazacaksınız. Bunu toplarsanız arkadaşlar yedi, dört, on bir elde var. dokuz, yedi, on altı elde var. bir, yedi, dört, on bir. Burada tabi elde gelecekti. on iki. İşte dokuz, yedi, on altı, iki, dokuz, yedi, on altı elde yazdık. Buradan da bir elde üç, iki, altı virgül yedi. Bu şekilde devam ediyor. Bizim silgi uzunluğu arkadaşlar dört ile yedi arasındaydı. Dolayısıyla iki numaralı öncül olabilir. Yine burada üslü sayılar yapalım. sekiz, dört daha on iki. sekiz, dört daha on iki, on dört yukarısı ne olacak arkadaşlar? on beş olacak. Burada da arkadaşlar dokuz devrediyorsa öndeki rakam bir artar arkadaşlar. Bunu yine iki saat işte dokuz bölü on devirli ondalık sayı yazmaya çalışmayın. dokuz devrediyorsa öndeki rakam bir artırır. dokuz devrediyorsa öndeki rakam bir artırır. Direkt bir artı iki diyebilirsiniz. on beşi üçe bölerseniz ne yapacak? beş. Bizim silgimizin uzunluğu dört ile yedi arasındaydı. Yine beş olabilir. iki ve üç numaralı öncül doğru. Şimdi yine bir şöyle bir kurallı bir soru vermiş. Arkadaşlar bu kurallı sorularda kuralı iyice bir anlamaya çalışın. Bakın daire, kare, oklarla oluşturmuş toplama, çıkarma, çarpma diyor. Anlatıyor. Bu sisteme göre daire içerisindeki sayılara ok yönündeki işlemler uygulanıyor. Bunda problem yok arkadaşlar. Daire içindeki sayılara ok yönündeki işlemler uygulanıyor ve çıkan sonuç bir sonraki daire içine yazılıyor. Bakın üç kere dört, bir sonrakini buraya yazdık. on iki bulduk. üç kere dört on iki bulduk. Bir sonrakine. Sonra dört ile on ikiyi toplayacaksınız. Bir sonrakine yazacaksınız. on altıdan üç bölü dört çıkaracaksınız. Artık işlem bitti. Buna göre bu işlemin sonucu nedir? Şimdi bakın Şimdi şöyle yapmışız. D'den eksi bir bölü üçü çıkartınca ne bulmuşuz arkadaşlar? Biz son işlem bitmiş bir bulmuşuz. Dolayısıyla burası artı bir bölü üç yapar. Karşıya atarsanız bir eksi bir bölü üç yapar. D'yi bulduk arkadaşlar. D ne? iki bölü üç. D'yi ne bulduk? iki bölü üç bulduk. Burayı ne bulduk? iki bölü üç bulduk. Sonra bakın bir iş, önceki işleme gidiyorum. C'yi D'ye bölmüşüz arkadaşlar. C'yi D'ye bölmüşüz. D'yi ne bulmuştuk? D'yi ne bulmuştuk? D'yi iki bölü üç bulmuştuk. Bakın C'yi D'ye bölmüşüz. iki bölü üçe bölmüşüz. Ve çıkan sonuç ne olmuş arkadaşlar? Bir sonraki kutuya yazmış. Daire içine yazmış pardon. Eksi bir bölü üç olacakmış. Bunu da ters çevirirseniz burası üç C bölü iki eşittir eksi bir bölü üç diyeceğiz. Buradan C eşittir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eksi iki bölü dokuz geliyor. C'de kaçmış? Eksi iki bölü dokuz. Bakın burayı da eksi iki bölü dokuz bulduk. Bunları en son çarpacağız arkadaşlar. Bakın buraya eksi iki bölü dokuz da yazalım. Şimdi bu sefer B ile C'yi toplamışız bakın. C'yi de ne bulduk? B ile eksi iki bölü dokuzu topluyorum. Çıkan sonucu bir sonraki daireye yaz diyordu. Bakın bir sonraki dairede ne yazıyor? iki bölü üç yazıyor. Buradan karşıya atacağız. iki bölü üçün üzerine iki bölü dokuzu tabii ki ekleyeceğiz. Bunu neyle çarpacağız? üç ile çarpacağız. altı, iki daha sekiz bölü dokuz. B'yi de bulduk arkadaşlar. B'de ne? sekiz bölü dokuz. Buraya bir de sekiz bölü dokuz diyeceğiz. Çarpıyoruz. Şimdi B'yi sekiz bölü dokuz bulduk. Burada ne yapmış? Bakın A ile B'yi çarptı. Yani A ile sekiz bölü dokuzu çarptık. Çıkan sonuç bir sonraki dairede ne yazıyor? Eksi iki bölü dokuz yazıyor. dokuzlarla vedalaştınız. Buradan A eksi iki bölü sekiz yani eksi bir bölü ne geldi? dört geldi. Çarpı eksi bir bölü dört de diyeceğiz. Eksileri birbirini götürecek. iki kere iki dört yapacak. dördü götürecek. Yukarıda sekiz. Aşağıda da dokuz kere dokuz seksen bir. üç ile çarptınız. iki yüz kırk üç. Yukarıda ne kalmıştı? sekiz. sekiz bölü iki yüz kırk üç diyeceğiz. A, B tam sayılar denklemine göre A artı B toplamı en çok kaçtır? Arkadaşlar merdiven işlem. Sakın aşağıdan payla eşit bir sonucu biliyorsanız paylaştırarak yapmıyorsunuz. Şöyle yapacağız. Yani yirmi dördü neye bölersek iki diye düşüneceğiz. Bu bulut on ikiye eşit arkadaşlar. on dörtten ne çıkartırsak on iki. iki çıkartırsanız burası iki diyeceksiniz. yirmiyi neye bölerseniz iki. ona bölerseniz burası on diyeceksiniz. on dörde ne eklerseniz on yapar? Eksi dört diyeceksiniz. Artık burayı çıkartalım. Bakın sekiz bölü A B eksi sekiz eksi dörtmüş. Sonra yine sekizi neye bölersek eksi dört? Eksi ikiye. A B eksi sekiz eşittir eksi iki diyeceğiz. Buradan A çarpı B eşittir ne diyeceğiz? altı. Şimdi bakın A B tam sayı diyor. A B tam sayı derse arkadaşlar mat bir mat iki fark etmez. Değer bölümü hep düşüreceksiniz. Çarpımları altı olan tam sayılardan bahsediyor. En çok diyor altıya tabi pozitif olması daha mantıklı. Negatif olabilir normalde. altıya bir olabilir. ikiye üç olabilir. Tabi negatifler de olabilir. Ama en çok dediği için altı bir daha ne diyeceğiz? yedi diyeceğiz. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.